Evet, günaydın, hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz diyorum. Kızlar ben böyle kahvaltı hazırlıyorum hemen bize. Şöyle pide vardı, onu ikiye böldüm. Hemen şu vırtta, <laughs> vırt deyince gülüyorsunuz ya. Şöyle yapayım, benim aha markası yok kızlar bunun. Sormuştunuz hatta bir markası var mı? Amazon'dan aldıydım ama çok memnunum. İyi yani. Şöyle bunları biraz ufaltayım. İçerisine iki tane yumurta, kekik, tuz, karabiber yapıp şöyle ekmeğimin üzerine süreceğim. Üzerine de kaşar peyniri ve fırına gidecek. Bir nevi bir pizza gibi yapacağım işte. Ara ara yapayım böyle pide olduğu zaman. Hatta çekmiştim de birkaç kere de. O kızarsın. Çayla yiyelim. Şurada da Man Prenses'te de bir şeyler kızarıyor. Böyle tavuk, şnitzel şeyler falan var ya, nuggets falan. Kahvaltıda yiyor çocuklar işte. Kahvaltıdan sonra da Can'la yine Almanya'nın benzincisine gideceğiz. Yani posta yerine. Kızların odasına iki tane küçük makyaj aynası almıştım. Gidip onları alıp geleceğiz. Bugün onları kurarız işte. Bakalım gün içerisinde artık neler yapacaksak zaten hep beraber göreceğiz, değil mi? Hadi bakalım ben bir şunları hemen hazırlayayım. Şöyle şunları güzelce karıştırdım. Şeyde. Vırtımızda. Şöyle iki tane de yumurtamızı kıralım içine. İsterseniz yumurtayı sonra üzerine de kırarsınız. Fark etmez. Nasıl severseniz o şekil yapabilirsiniz. Şöyle bir karıştırayım. Şöyle yapayım da <laughs> bulamaç gibi karıştırayım. Hemen tuzunu falan ekleyeyim. Nerede benim kekik, tuz, karabiber. Karabiberimiz nerede? Heh. Karabiber de burada. Biraz daha koyak. Şöyle güzelce karıştırıyorum. İsterseniz <coughs> bunları küçük küçük elle de doğrarsınız. Öyle de yapıyorum zamanım olduğu zaman. Ama şimdi hızlıca vırt yapsın. Şu ekmeklerimin altına da az bir şey salça ya da bakın domates sosu hazır varsa. Eğer bu salçalı sos falan yoksa evde ben altına bir tatlı kaşığı salça ve az bir şey de süt ekliyorum. Onları sürüyorum ekmeğe kızlar. Çok güzel oluyor ondan da. Şöyle yapak bari. Şöyle biraz fazla değil zaten, az şöyle maksat değdirelim biraz.
Ne yapıyoruz? Şimdi hazırladığımız sosumuzu üzerine döküyoruz. Tabii ki şöyle güzelce yağlayın. Çok güzel oluyor. Her yerine geçsin işte. Pizza ya. Değil mi? Pratik pizza.
Azat pizza istiyordu.
Bakın şu şekilde yağladım hepsini üzerine. Şimdi de üstüne peynir gelecek. Kaldırın da bir çay. O demli üstünden alsana Simiş.
Oo, su deli gibi kaynıyor.
Oo, kapat kapat kapat. Dellenmiş çayımız dellenmiş. Kızlar bizim çay dellenmiş. Pablo da kendine sağa sola dolanıyor. Hiç durmuyor kız. Aynı Azad'ın huylarını almış aynı. O da bizim gibi çılgın olmuş. Delirmiş evin içinde. Biraz şurada bir çok, çok az daha bir zeytinyağı gezdirelim üzerine. Böyle birer damla. Tamam. Bu tepsiye alayım.
Papa, was machst du mal nie?
Evet, şu şekilde de hemen fırına gönderiyorum. Üzeri kızarsın, çıkaracağım. Yatak değil mi yarın da?
Niye gidiyorum ya?
Evet, şu şekilde de güzelce piştiler. Ve muhteşem görünüyor. Oo, hadi bakalım dilimleyeyim de içeride bekliyorlar. He. He. <laughs> Pablo dışarı çıksaydı o da oynardı onunla. Bardacan çöpleri atıyor. Biz de hazırlandım. Şöyle hemen kısa bir giyindim. Şeye gidip gelelim, paketleri alıp gelek. Azat o tarafa gitme, gel. Gel, orada bir şey yok, gel. Gel gel, araba burada oğlum. Azadım. Ben şu taraf karşıdan gideyim de oradan çıkmazsın bari. Hava da bugün acayip güzel yaz havası var. Herhalde Kadir diyordu 10 derece mi 10 kaç derece bugün. Ay bugün evde yine bir sürü işim var kızlar. Kızların o dolapları gelecek. Dur bari kamera kendim. Kızları o aldım. Makyaj aynalarını işte gidip alacağız dedim. Onlar kurulacak. Bu kirliler makyajlarını yerleştirsinler. Gerçi yine iş bana kalır da tek tek silmez onlar şimdi. Ben en iyisi onları tek tek yağlı bezden falan sileyim. Yerleştireyim. Bir daha da bir bozsunlar ki var ya gebertirim hepsini. Allah'a kız.
Ay ay. İşte onlar sandalye falan, iki tane de makyaj için sandalye sipariş ettim. Küçücük bir yolluk aldım kızların odasına. Yeni yorgan yüzleri gelecek. Bayağıdır değişiklik yapmadım. Orada bir yapayım. <laughs> Azat'la babası da geliyor bu arada. Şey işte aslında kızların odasına o kadar acil gerek yok. Bir tane makyaj aynaları var da Sara kirlisi gidip banyoda yapıyor Simiş'le. İkisi aynı odadalar ya. Yok o diyor orayı açma. Yok o diyor bunu yapma. En iyisi iki tane makyaj aynası alayım. Aldım işte. Herkes kendi yerinde yapsın. Hele bir daha bir gitsin banyoda makyaj yapsın. Bir oraları make-up'ta bıraksın. Hani ben ona ne yapıyorum? Değil mi Azat? Hani bir anne ne yapıyor? Nasıl bir cingen narin oluyorum o zaman bir de. <laughs> Valla bir türlü de bir ev şeysi gelmedi. Ne diyorlar kız, ev turu? Zaten evimi günübirlik <laughs> görüyorsunuz ama tam detaylı olarak. Bakayım inşallah Rümeysa gelirse. Ancak o beni çeker. Kız kim beni çekecek? Can Azat'ı alır götürür. Rümeysa da beni ev şeysi çeker. Milletlerin ev turlarını görüyorum. Böyle ya tek başınalar, bir de kameracı var. Ne güzel detaylı detaylı kadınlar anlatıyor evlerini. Ben şimdi Azat olsa ya da Mimi de gelecek. Ben o canavarlarla nasıl bir ev turu yapayım? Ev turu değil, ev savaşı olur bizde aynen. Aha Can sen Azat memisinin birini buraya düşürmüş. <laughs> Ay, bu arada da yorumlara da biraz göz attım. Acayip gülmüşsünüz. Ne yapayım kız, adamı zorla gözlükle oturturdum ancak. Ona da şükür. Oturuyor da yanımda. Beni dürte dürte de bir hal oldu alttan. <laughs> Diyor yeter artık. Anneannem daha mı oturayım? Azıcık oturdum yeter gayrı, bırak ben gideyim, sal beni <laughs> diyor. Aşırı derecede terledim diyor, yeter. Yazmışlar ki keşke bıraksaydın Can abi de konuşsa. Kız zaten adam bana şart koştu. Kesinlikle dedi beni konuşturursan, bana bir şey sorarsan dedi kalkar giderim dedi yanından. Bana bir şey sorma dedi. Kendin soruları <laughs> oku dedi. Kendin cevaplarsın. Ki zaten o şekilde oluyor da bazen kamerada konuşuyor ama dalıp konuşuyor bazen. Detaylı olarak onu çektiğimi görse zaten konuşmuyor adam. Bilmiyorum ya, yine de buna da şükür değil mi? Hatırlıyorsunuz önce de sadece ayaklarını çektiriyordu. Sadece sporları <laughs> gösteriyordu. Bu kadar yol kaç, ne etmişiz diyorlar ya. Bu kadar yol zarf etmişiz. Devamı da gelir inşallah yavaş yavaş. Öyle birden baskı yaparsak adam temelli kaçar. Azıcık azıcık alışacak işte. Gidip gelelim dedim, yemek de brokoli falan almıştım. O Brüksel lahanası da var.
Çocuklar da seviyorlar öyle fırın karatin mi ne işte. Onu fırına hemen süreyim. Bol peynir meynirle onu yesinler. Akşama yanına da salata yapsınlar. Yazık çürümesinler. Biliyorsunuz brokoli hemen sararıyor. Ne oldu? Azat bir gel, burada ne var? Şunların halini. He. Hadi gel arabayı yıkamaya gidiyoruz. Bu arada dişime de, o güzel dişime de ruj yapışmış. Niye demiyorsunuz ki Narin dişinde ruj var, öyle kırmızı kırmızı görünmüş kamerada. Ne yapayım aman, şimdi sildim. <laughs> Azat. Hadi gel arabayı yıkayacağız güneş gitmeden. Ona kurban olurum senin o tiplerine. Ne oldu? E o ne o yaprak Azat'ım? E ben ne bileyim o ne? Çabuk gel bir gel. Bugün annenin çok işi var, gel. Yine bir sürü çamaşır da yıkandı. Onlar da katlanıp kaldırılacak. Biz bu kadından, o bizim araba değil, gel. Hiç işi bitmez ki kızlar. Evet, kızlar biz şeyden geldik, Tankstelle'den işte paketçiden. Paketleri getirdik. Şöyle iki taneler zaten. Can gitti arabayı kurma ama <laughs> arabayı yıkamaya gitti. Çünkü beraber yıkayacaktık aslında ama Azat uyuyordu arabada. O yüzden bunları bıraktı. Geri gitti. Ben de o sırada yemek yapayım Can gelene kadar. Makyaj aynasının biri buraya gelecek. Bu duvara gelecek. Bir tanesi <laughs> silmiş aynada. Biri de şu karşı duvara gelecek. Ama sizin odanız boyanacak biliyor musun Simmiş?
Gözüktün mü?
Yazın bütün ev boyanacak.
Aynada kes beni.
Aynada kesemem seni. Çok tatlı duruyordun. Oraya uzanmışsın.
Anne.
Yo yo vallahi kalk, bir salatanı ne zaman yapacaksın?
Birazdan.
Bu o soğuğun ortasında arkadaşıyla şeye gidecekler, bahçedeki eve. Suda götürün. Su yok orada biliyor musun? Başka ne götüreceksin?
O mutfaktakilerine.
Salata mı yiyeceksin sen? Mum da götürsen. Şimdi gaz lambası var da yakamam sen şimdi onu.
He, mumla götürün. Ben nasıl yapayım?
Sen tüm hütteyi yakarsın. Sen sakarsın, sakın gaz mazla uğrayama kızım, tamam mı?
Tamam ben sana yakamam.
Normal mumu götür. O bir tane büyük mum var oturma odasında. Sen şimdi gazla valla bu yakar kız. Ben şimdi bir baktım ya, itfaiye çağırdı. Neyse ben bir mutfağa geçeyim. Şimdi bağıracak hani kapıyı ört diye. En iyisi şimdiden örteyim. Bulaşık makinesini de Kadir de burada uzanıyor. <laughs> Mutfağa kahvaltı yaptık. Buraya indirdim çünkü çalıştırdıydım öbürünü yıkanmış. O da şimdi gelirken de.
Ben hemen şu yemeğimi yapayım çünkü bakın brokoliler yazık sararmaya başlamış da bu telefonun ışığı niye yanmış ben onu anlamadım. Şöyle fırın yemeğine de şu Brüksel lahanalı brokoli, bir tane patates, iki de havuç katacağım. Zaten bu sağlıklı yemeğe can yemez. Çocuklarla bana da zaten her birimize birer dilim. Ama yanına bir şey yapayım mı Kadir? Tavuk ya da et.
Bilemiyorum. Ben de yemem yani.
Sen de mi yemen oflaf?
Çok sağlıklı.
<laughs> Ne yiyeceksin akşam?
Pizza.
Her gün pizza. Daha sabah pizza gibi bir şey yaptım oğlum ya.
Boş ver, akşam da yeriz.
Bak sen fındık fıstık yemiyorsun diyorsun ki diyorlar Kadir zayıf diyorlar, cılız kalmış diyorlar.
Zayıf mı? Acık kilo aldık bu aralar.
Bu arada Simiş'in mantılarından didikliyor. <laughs> Simiş haşlamış ya.
Çok kilo aldık bu aralar arkadaşlar.
Kilo mu aldın? Gençlerin de bu kilo derdi yok mu? Ananız gibi rahat ve serbest yaşayın.
Bir aralar 75 kiloydum ve body'm vardı, body yapıyordum.
O kıçını bir çek makineden. <laughs>
Ha? O kadar mı gidiyorum?
O düt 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 yapıyor. Neyse ben hemen şunu yapayım, fırına süreyim de. Can arabayı yıkamaya gitti.
He ya. Acı açlık var anne bende.
Ne yiyeceğim?
İşte canım hiçbir şey çekmiyor.
Aa, sana o aldım sosisleri kızartayım mı?
Ne sosu ya?
Taze hani adam kendileri yapıyor ya dedi.
Na o hiç pek iyi durmuyor. Onu yemiyor.
Vallahi sevmiyorum. Ne yiyeceğim?
O biraz değişik duruyor ama.
Güzel görünüyor ama tadı kesin güzeldir.
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Yapak mı? Ben de tadına bakarım.
Ne makas mı yesek?
Ha, Leberkäse yapabilirim sen ekmek arası.
Ekmek var mı?
Git bir tane semel çıkar taze getir. Fritöze kızartak, ben de Leberkäse'ı tavada kızartayım sana.
Nasıl?
Evet kızlar, her şeyimi doğradım şöyle. Bunları da temizledim. Çok büyük olanları ikiye böldüm. Diğerlerini böyle bıraktım. Hemen yıkayayım. Kaseme alayım. Üzerine sıvı krema, karabiber, tuz. Ondan sonra fırına gidecek.
Evet arkadaşlar, 3 çeşit menümüzde yemeğimiz var. Makarna salatamız var.
Evet. Simiş makarna salatası yapmış. Sanki bize yaptın onu. Sen bahçeye alıp götüreceksin.
Yo oha, iki kişi bu nasıl yesin?
Neyse böyle güzel.
Size de bırakacağım tabii.
Tadı çok güzel olmuş Simiş.
Size de bırakacağım.
Taze nane olasaydı.
Şimdi zaten makarna yapınca o orduyu doyurmalık yapıyor bana.
Keresinde sen Viyana'dan tüm tencere makarna yaptıydım.
Simiş zaten. Evet, Kadir resim gönderdi anne.
Sabah akşam yedik bitmiyor.
<laughs> 3 gün makarna yemişler.
Ama hiç çöp olmadı, hepsi bitti.
Aferin, o kadar yapmışsın. Kadir de tabii ustam sucuklu melemenini yapıyor, simitle yiyecek.
Sucuklu melemen.
Bir türlü karar veremedi. Önce bir hamburger dedi, bir Leberkäse dedi.
Vallahi bir hamburger, bir Leberkäse.
Şimdi şu an melemende inşallah durur diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Melemen mecbur yapıyoruz artık, mecbur yiyeceğiz.
Yani yine her birimiz mutfaktayız. Her biri bir dalda oynuyor.
Ailecek olsun.
Tuzu güzel oldu şimdi.
İyi oldu mu? Ya güzeldi zaten.
Başkanım.
Evet kızlar, şimdi bunu güzelce sıvı kremayla da karıştırdım. Çekmeyi unutmuşum. Zaten biliyorsunuz harmanladım. Sanki zor bir şey değil ya, değil mi? Üzerine de şunu şöyle kapatayım. Biraz bir böyle pişsin. En sonuna doğru da üzerine bol peynir dökeceğim. Kızaracak. Bitti. Bu arada hiçbir şey haşlamıyorsunuz. Her şeyi çiğden yapıyorsunuz, tamam mı? Kızlar, yemeğimiz de şu şekilde pişti. Tabii ki dilerseniz peynirini daha çok kızartırsınız ama böyle biraz yumuşak kalsın. Daha lezzetli oluyor. Size hemen salata yapalım.
Bu arada sadece benle Serpil yiyeceğiz. <laughs> Serpil'cim burada yeni YouTuber'cı desteklerinizi bekliyor.
Ay. Evet. Kusura bakmayın, videolar biraz <laughs> acemice.
Yani daha ne zaman paylaşacağım bilmiyorum da şimdiden söyleyeyim.
Aynen.
Zaten haberiniz olur paylaşacağı zaman, değil mi?
Çok heyecan yaptım. Bir de yani çok acemice çektim yani kusura bakmayın ama tabii ki.
Normal yani ilk video. Daha çok şey öğreneceksin Serpil, yolun başındasın.
Aa, ama
<laughs> Bir fırın ekmek yemen lazım da. <laughs> Derler ya öyle, daha bir fırın ekmek yiyeceksin.
aynen. Ama gerçekten çok heyecan yaptım ya açılış konuşmamda.
Bak normal bende konuşun heyecanlı değilsin ama kendin çekince heyecanlanıyorsun.
Aynen, karşımda birisi olunca yani birisi var, onunla konuşabiliyorum yani.
Ay neyse.
Kendi kendime konuşunca.
Bir yemek yiyelim de aklımız başımıza gelsin. <laughs> Hadi bakalım salata yapak.
Hadi görüşürüz.
Evet kızlar ya benim videom silindi. <laughs> Eski videoları silim de yeni videoyu editlerken birkaç da 2 mi 3 dakikam silindi. Şey yapmıştık Serpil'le en son dedim ya salata yapalım. Salata yapmıştık, ne güzel sofradaydı, yemeğimizi falan koymuştum. Canı dolap çekerken koymuştum, ne güzel. Serpil'le de biraz sohbet etmiştik. Maalesef yanlışlıkla sildim ve silinen yerden de silinmiş, hiç yükleyemiyorum artık. Dedim o arada bir boşluk oldu. Onu dedim şunu ekleyeyim de ondan sonra devamı gelecek <laughs> video. Nasıl öyle Ferhat? Bazen öyle oluyor kız, videoyu editleyeyim derken çektiğim videoları siliyor insan. Neyse can sağlığı olsun. Hadi bakalım diğer videolara devam bakın artık. Evet Azat Usta yine ne iş peşindesin sen? Babasıyla bir olmuş dolap kuruyorlar. Birini kurdular, bu da ikincisi.
Aslında bu oraya yazdım.
Aynı senin şeklinde.
Yani bunlar buna olmuyor. Daha bir sorun var.
Dur ben getiririm. Hangisi sen ne istiyorsun ki? Azat sen babinin demirlerini mi aldın götürdün?
Hı?
Sen babinin demirlerini mi çaldın?
Baba önce
Dur yapma öyle yapma. Neyse ben bu videoyu burada kapatıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Yarınki videoda da görüşmek üzere. Hadi bakalım. Bay bay.
Baba o ne?